Üçüncü testimize geldik. Geçtik sorumuza. Ne demiş? ABC 3 basamaklı sayısı varmış. 3 basamaklıymış. ABD 2 basamaklıymış. Tamam. Mavi ve kırmızı varillerdeki zeytinyağı miktarları varillerin üzerinde yazılmıştır. Mavi varildeki zeytinyağının 71 litresi kırmızı varile aktarıldığında, yani buradan buraya 71 geldiği zaman diyor, varillerdeki zeytinyağı miktarları birbirine eşit olmaktadır. Yani ne oluyor? ABC'den 71 gidiyor. AB'ye 71 geliyor. Ve bunlar birbirine eşit oluyor diyor. Bu 3 basamaklı bir sayıysa ben bunu çözümleyebilirim. 10B artı C. Yandaki de 2 basamaklı bir sayıysa yine bunu da çözümleyebilirim. Evet. Buradan A'ları, B'leri, C'leri ne yapalım? Bu tarafa atalım. 100A'dan 10A çıkarsa 90A olur. 10B'den B çıktı, 9B oldu. C'miz yok. 71'i de karşıya atalım. 142 olsun. Şimdi burada artık değer vermem lazım. 2 versem 180'e çıkıyor ama burası 140'lı bir şey. O zaman 1 vermem gerekiyor. A'mız 1'miş. Burası ne oldu? 90 oldu. 90 oldu. 52 lazım bana 142 için. Buraya ne versem? 6 versem 6 kere 9 olmaz. 5 versem 5 kere 9 45 yapar. Buraya 7 de versem 52 yapar. Demek ki A'mız 1, B'miz 5, C'miz de 7'ymiş. Son durumda mavi varilde ne kadar vardır diyor. Mavide ABC vardı. Yani 157 vardı. Bundan 71 çıkacak. Burada da 86 kalmış oluyor. Evet, yine güzel bir sayı basamakları sorusuymuş. Çözümleme sorusu. Buraya bakalım. Burada ne diyor? 1'den 9'a kadar rakamlar aşağıdaki kutucukların içerisine yazılmıştır. Burada yazacağız. A, B, C, D, E, F 3 basamaklı sayılar olmak üzere kutucuklar doldurulduğunda her sütunda yukarıdan aşağıya, yukarıdan aşağıya. Mesela buraya ben diyelim ki 1, 2, 3 yazdım. O zaman A sayısı 123 oluyormuş. B sayısı da buradakileri yazacakmışım. D şunlar olacak. Tamam mı? Bu şekilde diyor. Her satırda soldan sağa oluşturulan 3 basamaklı sayılar okların ucuna yazılmıştır. Tamam. A, B, C'nin toplamı en çok olduğunda D, E, F toplamı en az ne olur diyor bize. Böyle olursa bizim A, B, C sayılarımız en büyük değerini alıyor. Burada A sayısı 741, B 852, C de 963 olmuş oluyor. O zaman D'miz 789'muş. 789. E sayımız 456. Burada rakamları yerleştirmeyi siz kendi kendinize deneyin. F neymiş? 123. Bunları topladığın zaman 1368 yapıyormuş. Evet, bu da bu şekildeymiş.
Kalemimizi tekrar hemen ayarlıyorum. Tamam. Aşağıda Güner ve Şener'in banka sıra fişleri görseli verilmiştir. Güner AB'nin sıradaymış. Şener de BA'nın sıradaymış. AB'den büyüktür diyor. Bunlar iki basamaklı sayılar. Şener ile Güner arasındaki kişi sayısı Şener'in önündeki kişi sayısından bir eksiktir demiş. Şurası gişe olsa A daha büyükmüş ya, o zaman bu daha da geride olacak. Şuralarda bir yerde. Yani Şener daha önde olacak. Şener önde, Güner daha geride. Şener'in sırası BA, bu da AB'ymiş. Şimdi Şener ile Güner arasındaki kişi sayısı, yani şuradaki kişiler Şener'in önündeki kişiden bir eksiktir diyor. Şener'in önünde BA eksi 1 kadar kişi vardır. Kendisini çıkarırsın. Bu aradaki de şundan bir eksikmiş. Yani BA eksi 2 kişi varmış. Tamam. Güner'in sıra numarası kaçtır diyor. Güner'in sıra numarası kaçtır? O zaman şöyle yapayım ben. Burada BA eksi 1 kişi var. BA, hatta BA eksi 1 demeyeyim. Direkt buradan buraya kadar BA kişi var. Artı BA eksi 2 kişi var. Artı bir de Güner ne yapıyormuş? AB yapıyormuş. Peki burası 10B, 10B, 20B yapar. Yanında 2 tane A. Eksi 1 eşitmiş 10A artı B'ye. B'yi buraya atarsam 19B olsa, A'yı da karşıya göndersem 8A olsa, hadi biri de böyle atayım. Değil mi? Yanlış bir şey yapmadım. Tamam. Burada şimdi değer verelim. Mesela ben B'ye 3 versem 3 kere 9 27, 3 kere 1 3 57 olur. Şuraya 7 versem 7 kere 8 56, 1 daha 57 olur. Demek ki A'mız 7, B'miz de 3'müş. Güner'i soruyor. Güner de AB'ydi. Yani 73 olmuş oldu. Evet, bu da böyleymiş. Aşağıda bir kütüphanedeki boyutları aynı olan iki kitap rafı verilmiştir. Tamam. ABC ve BC iki basamaklı sayılar olmak üzere. Tabii bu üç basamaklı demek istiyor. Raflardaki kitaplar ve kitapların sayıları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Raflara koyulan kitapların kalınlıkları birbirine eşittir. Bir nolu rafta ABC adet kitap varmış burada. Aşağıda söylemiyor ve raf, buradaki raf tamamen dolmuş. İki nolu rafa BC adet kitap konmuştur diyor. Bu iki nolu rafta da BC tane kitap varmış. İki nolu rafın tamamen dolması için iki nolu rafa raftaki kitap sayısının 8 katından 68 fazla daha kitap koyulması gerekiyor diyor. Yani BC'ye ne kadar daha ekleyecekmişiz? 8 katından 68 fazla. Tamam. Bu olduğu zaman tamamen doluyormuş. Tamamen dolu hali de aslında yukarısı. Yukarıdaki de eşitti ya. Yukarıda ne kadar kitap vardı? ABC kitap vardı. O zaman ABC'ye eşit olması lazım. Tamam. Şimdi burada çözümleme yapalım. 10B gelecek. Buradan da 10B gelecek ama 80 olacak burası. 80, 10 daha 90B.
8C, C daha 9C artı 68. 10B, 90B. Hadi burayı 80B yapalım. 80B, C'yi de 80 yok 8C yapalım. Artı 68, 100A'ya eşitmiş. Şimdi burada yine değerlerimizi verelim. Burada artık kendiniz değer vermeyi deneyeceksiniz. Mesela ben B'ye 7 vermek istiyorum. C'ye 9 vermek istiyorum. Bakayım bir sağlayacak mı? A'ya da tabii ne vereceğim? Şimdi onu göreceğim. Burası 7 kere 8 56 yani 560. Burası 8 kere 9 72 artı 68. Burası 70 80 140 yapar. 140 ile burayı toplarsam 700 yapar. O zaman 100 ile ben neyi çarparsam 700 olur? 7'yi çarparsam. Tamam. A artı B artı C toplamı en fazla kaçtır diyor. Şimdi burada başka sayılar da sağlayabilir ama en çok değerini istediği için ben burada olabildiğince büyük sayıları vermeye çalıştım. Ve bunlar sağladı. Toplamları da 7, 7, 14, 9 daha 19, 23 yapmış oldu. Evet. Bunu da geçtim.
Anne ne yaptın?
Her x, y, buraya yeni soruyu atladım anneciğim. Her x, y iki basamaklı doğal sayı olmak üzere. Tamam, bu iki basamaklıymış ve bunu nasıl tanımlamış? Bu şekilde tanımlamış. Tamam. O zaman bu şudur. Yani y kare eksi 2x'tir. Bu da x kare eksi 2y'dir. Tamam. Ne yapalım? Hepsini sol tarafa bir atalım. Y kare eksi x kare eksi 2xy pardon 2x artı 2y eşittir 0. Şunlar iki kare farkımız var burada. Burayı da eksi 2 parantezine alırsam y eksi x olur. Şimdi bak bakayım y eksi x'ler ortak mı? Evet. Burada y artı x kaldı. Burada da eksi 2 kaldı. Tamam. Çarpımın 0 olduğu durumlarda parantez içleri tek tek 0'a eşitleniyordu. Burası 0 ise y eşittir x. Burası 0 ise y artı x eşittir 2. Ama ben burada yanlış yaptım. Nereye yanlış yaptım? Eksi 2 parantezine mi aldım ben burayı? Eksi 2'yi almayacağım. Artı 2'yi alacağım çünkü. Artı 2'yi alacağım. İçerisi böyle olacak. Yani toplamları eksi 2 yaptı. Peki bunlar rakam olduğuna göre rakamlar toplamı eksi 2 olabilir mi? Olamaz. O zaman bu durum iptal oldu. Buradan y eşittir x'lere bakacağım. Neler onlar? 11 sayısı, 22 sayısı, 33 sayısı kaça kadar? 99'a kadar. Yani kaç tane olmuş oluyor? 9 tane olmuş oluyor. Bizden bunu istiyordu zaten.
Aşağıda bir arabanın kat etmiş olduğu kilometreyi gösteren ekran görüntüleri verilmiştir. Ekranlarda altta bulunan sayı arabanın trafiğe ilk çıktığı andan itibaren kat ettiği kilometreyi şunlar. Üstte bulunan sayı ise istenildiği zaman sıfırlanabilen ve en son sıfırlandığı andan itibaren kat edilen kilometreyi göstermektedir. Buna göre ikinci durum birinci durumdan itibaren sıfırlanmadan geçen 143 kilometre sonraki ekran görüntüsü olduğuna göre. Yani şu diyor, bundan 143 kilometre sonraki haliymiş diyor. Buna göre DEF toplamı nedir? O zaman ABC'nin 143 fazlası DE 1'e eşit olmalı. Aynı şekilde alttaki de kilometreydi. 7A 8B. Bunun da yine 143 fazlası sağdakine eşit olmalı. Şimdi bakalım. Burada bakın son rakam 1. 3 ile neyi toplarsak birli bir şey yapar. 11 yapar. Neyi toplarsan 8'i toplarsan. Demek ki C burada kesin 8'miş. Bunu bulduk. Tabii C'yi de sormamış bize. Sonra B ile 4'ü topladığımda burayı verecek. Burada başka bir şey bilmiyorum değil mi? Bilinen bir şey yok. Tamam, şuraya geçeyim. B ile 3'ü topladığımda 8 yapıyormuş. O zaman B buradan direkt 5'tir. B 5 ise buraya da ben 5 yazarım. 5 ile 4'ü topladığımda ne olur? 9 olur. Yani E 9'muş. Sonracığıma tamam, devam ediyorum. 8 ile 4'ü topladığımda 12 olur. Buraya 2'si yazılır. Elde var 1 dersin değil mi? F'yi de 2 olarak bulduk. Elde var 1 dedik. A ile 1'i topladığımda 7 yapacak ki eldeki 1'i eklediğimde 8 yapsın. O zaman ben ne ile 1'i toplarsam 7 yapar? 6 ile 1'i toplarsam. A da buradan 6'ymış. Buraya da 6'mı koydum. 6 bir daha ne oldu? 7 oldu. Yani D'yi 7 buldum. İşlem hatası mı yaptım? Bakayım hemen. Şurada hata yapmışız. 5 ile 4'ü topladığımda 9 yapar ama elde var 1'di. Şu 8 ile 3 11 yapıyor ya, elde var 1. O zaman 5 4 daha 9 1 daha 10 olması lazım. Değil mi? Evet, 10 olacak. Elde bir daha 1 var. 6 ile 1'in toplamı 7. 1 daha 8. Tamam. Yani D'miz 8 oldu. E'yi 0 olarak bulduk. F'yi ne bulmuştuk? F'yi de 2 olarak bulmuşuz. Bunların toplamını istiyor bizden.
Anne bunu alabilir miyim?
Hop, buradan 10 gelmiş. Alabilirsin anneciğim.
Tamam.
Bu da böyleymiş. Geçelim bakalım.
Anne bitti mi?
Akın Bey arabası ile N şehrine doğru yola çıkmıştır. Yolculuk esnasında Akın Bey aynı doğrultuda sırasıyla K, L, M, N şehirlerine olan uzaklıkları gösteren tabelayı görmüştür. K'ya uzaklık buymuş, L'ye uzaklık bu, M'ye uzaklık bu, N'ye uzaklık da bu. Şimdi burada tabii ki en alttaki ne olacak? En uzak mesafe olmuş olacak. Yani burada En altta bakın ne var? C sayımız var. O zaman C'miz bizim en büyükleri olsa B bundan küçük olacak. Bu da A'dan küçük olmuş olacak. Sen C, B, A sırasını sağlayacak şekilde rakam seçeceksin. Kaç tane rakam seçebilirsin? Bunu kombinasyonda gördük. Ne diyorduk? 3 tane buradan rakam. 9, 8, 7, 3, 2, 1 yapıyorduk. Ne oluyordu? 3, 3 gitsin. 3 olsun. 2, 2, 4. 3 kere 4, 12. 12 çarpı 7, 84. Bu ne oluyordu mesela? İşte rakamlar veriyordu. 1, 2, 3, 4, 5. Bu rakamlar arasından şu eşitsizliği sağlayacak şekilde kaç tane yazabiliriz ABC diyordu. Ne yapıyorduk? 5 tane sayıdan 3'ünü seçiyorduk. 5'in üçlüsü yapıyorduk. Burada da 9 tane rakamımız var. O zaman 9'un üçlüsü olacak. 10 tane rakam değil çünkü 0 seçemem. Başlara 0 gelemez. Evet, son sorumuz. ABC 3 basamaklı bir sayı ve x pozitif tam sayı olmak üzere bunu böyle tanımlamış. Tamam. O zaman biz şunu hemen yazalım. A çarpı x kare, yani A çarpı x kare diyor. 6 çarpı 6'nın karesi diyeceğiz. 6 çarpı 6'nın karesi artı B dediği ikinci sayı şu. B çarpı x demiş. Şu aşağıdakine x diyor hep. Artı C demiş. C de en sondaki. Tamam. Bu neye eşitmiş? A çarpı 5'in karesi. Artı B çarpı 5 artı C. Burada artık değer vereceğiz ama önce şunları düzeltelim. 6 kere 6 36. Burası ne yapar? 216 mı yapar? 216 yapsın. 6 kere 8 48. 3 daha. Şunu direkt toplayalım isterseniz. Burası 267 yapıyor. Burası da 25A artı 5B artı C yapıyor. Acaba A, B ve C yerine ne verirsek sonucumuz 267 yapar.
Ne?
Ben şöyle düşünmüşüm. A'ya 9 vereyim. B'ye 8 vereyim. C'ye de 2 vereyim. Buradan yaptığın zaman bak 267'yi veriyor. Sen de deneme yanılma yoluyla bunu bulacaksın. A, B, C'nin toplamını istediği için buradan 19 yapmış oluyor. Evet, bitti mi bu testimiz? Hemen bakalım, bitmiş. Ne yapıyoruz? Beğeniyoruz. Abone de oluyoruz tabii ki. Sonraki videomuzda görüşüyoruz.
Bitti mi?